Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Size Jungle'da abi Shyvana aldım. AP Shyvana oynayacağız. Rakip takımda Smurf'lar var. Zümrütler, platlar karışık. Biraz AP Shyvana'nın gücünü göstereceğim size. Blue başladım. Bütün ejderleri alacağız abi. Oyun bütün oyun sadece ejdere bakacağız bak. Taba basıp ejdere bakacağız abi. Olayımız o. Ne kadar kötü leash geldi ya. Bu ne? Oo. Abo abo yani. Q başladım acı. Bu AFK mı? Gelmeyecek mi? Bakalım. Bir anda FF atasım var böyle adam ceza yesin diye ama yok. Neyse. Atamadık. Geldi. Biraz ormanda zor dönüyoruz. Red başlamam lazım normalde de leashsiz de red de zor oluyor ya. Alalım da W gelince rahatlarız kuşlarda falan. Red'de rahat dönüyor ya. Biraz burada zorlanıyoruz ama Red'de rahatız. Bu şu buff çok iyi ya. Q atınca sazı geliyor ya. Baksanıza 1 olursa alırız. Bu buff bayağı iyi geldi şampiyona. Şu an en güçlü jungle'lar arasında arkadaşlar Shyvana. Harbi güçlü yani. Oynarsanız taşıyor. Ama sorunu şu, 6 level'e kadar bir iş yapmıyor. Ultisi yokken de iş yapmıyor. Çünkü shapeshifter olduğu için, dönüşen şampiyon olduğu için weak yani. Dönüşmesi lazım. Bir de ejderleri kesin almanız gerekiyor. Baksana tek attı kuşa. Evelynn gelmez değil mi bizim jungle'a? Tırstım ha. Tırstım ucundan. Bazen yapıyor öyle. Çünkü Evelynn'de şey var. Q, Q, Q yapabiliyorsunuz ya. Her counter jungle'da güçlü yani. Her şampiyona karşı oynayabilirsiniz. Master hariç iş yapar. Güzel. Güzel. Ignite yerine. Okey. Tamam, devam abi. Scuttle'a koşacağız. 3.17 döndük ormana. Scuttle alırız abi. Bir yöne denenebilir aslında ya. Çok agresif oynuyor çocuk. Aha, Evelynn geliyor buraya. Hemen almam lazım. Bunu hemen alırsam diğer Scuttle'larım abi. Burada lose gibi ya. Evelynn de geliyor. O Scuttle'a koşalım bir anda. Okey. Oh, tamam, bir 100 vurdum adama aga. Bir potluk vurduk adama. Para da geldi. Evelynn burada zaten. Güzel, bir de oradan hit yedi herif. Çok iyi. Double scuttle da yaptık. Evelynn bayağı önüne geçtik ama Evelynn kill aldı mı? Asist almış. Güzel. Evelynn goleminde galiba. Bir de Gromp'a gidelim. 6'ya kadar direneceğiz arkadaşlar. Burayı kesip base'i ejder almamız lazım. Biraz da para alalım. Bot gelmiyor değil mi?
Evelynn fena campliyor oraya ya. Böyle yapalım o zaman. Evelynn'in ormanına girelim arkadaşlar. O top lane openlandı bir anda. Top lane openlandı bir anda abi. Ama iyi gank ya yarın harbi. Bu ne adam? Ah tam gelmiş. Ben diyorum ne oluyor? Buraya bir anda komple döneceğiz. Bu bizi öne geçirecek. Şeyde ev geliştirecek Evelynn'i. Güzel.
Ejderhalar.
Nice abi. Şurada ward bırakalım. Da wave geliyor mu? Wave yok. İyi gözükmüyor şu an. Tamam. Gözükmeyelim de abi. Adam gelse kaçacağız. Ölürüz yoksa. Flash'ımız gider. Böyle çime doğru keselim. Adama bir anda sürpriz yaptık burada. Base'de de ejder alırız. Adam çünkü burası dönüldüğü için topa çıkar büyük ihtimalle.
Eti
Tamam. Şimdi adam buraya bakacak. Burası yok. Topa çıkacak. Beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. Tamam, güzel. Çok güzel abi. Çok güzel, çok güzel. Şimdi o bir anda şey gider. Şöyle koşalım, tarayıcı da alalım.
Onları can
Tamam. Şimdi aslında Jungle Report. Aynen Jungle Report kanka. Top lane'de koşup ölüp Jungle Report yazmayan da zaten şey yapıyorlarmış. Şimdi buraya da şey alacağız. Kurdu. Oradan Ejder'e gireceğiz arkadaşlar. Bize inşallah leveller ya. Dur bakalım. Kill alsak leveller de kill alamadık. Pek gank atılmıyor arkadaşlar 6'ya kadar. Ciddi anlamda big bir şampiyon. Ama alttan sonra bayağı güçlü. Çakalım bir tane. Tamam. Galiba 6 yapıyor ya. Buraya gelirse yöne ağlarım.
Versile karşı.
Mesela wardımız var, görüyoruz. Gelecek mi? Geri çıktı. Base atıyor. Çok güzel. Şu an ejderha bedava. Yarın sürekli gank yiyor. <laughs> Aatrox bu maç penta atar büyük ihtimalle. Allah geliyor. Anlamadım yöneyi. Korktum lan bir anda. Bota koşuyormuş herif. Allah'ım da ejderha daha önemli. Adam hiç umursamadı bile. 6 olduk. Geliyorum buraya. Ultimiz de geldi abi. Biraz hasar olursa keseriz orayı. Anladım hocam. Yemez ya Morgana bir şey de rest çalabiliriz. Şöyle bütün red alınca buraya gitmek zorunda kaldım. Kolu geldi. <laughs> Gelirse keseriz ya olayını bence. Bunu da keseriz de bilmiyorum. Şu an kill de farm daha önemli ya Shyvana'da.
Orman dönüyoruz. Blue falan salabilirim aslında. Şöyle dönek burayı da. Alışkanlık. Kendi canlıymış gibi dönüyorum abi. Nasıl ama? Çok iyi değil mi? Böyle sürekli şey basarak kasıyor niyeyse.
Ejderhaya.
Garip. Güzel. Nice abi.
Korkunun
Şöyle alalım bunu. Scuttle'a gideceğim buradan. Sonra redime döneceğim. Blue'mu çalmaz inşallah ya. Adam Blue'suna gidebiliriz. Öyle de fet biraz. Aha adam botta. Okey, adam Blue'suna gidelim. Adam 5 level. <laughs> Ormanda öyle dönüyorum ki bak adamın nerede olduğunu biliyorum. Ben full orman dönüyorum adamın.
Demacia'nın düşmanları can yakacak.
Adam kafayı yiyecek en son ya. Bunu da aldık. O botta zaten. Ben Blue side'e girmez inşallah ya. Büyük ihtimal girmez. Gözüktü çünkü orada. Kaç canı? Shutdown var mı lan? Yok galiba. Keseriz ya.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Yat oğlum. Gel buraya gel. Yat oğlum. Okey güzel. Güzel güzel güzel. Kontrolüm G'ye kola geldi. Kes çeneni ya. Sus. Ağlak Brad. Ezik ağlıyor ya. Allah yardım. Yardım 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 yardım. Buraya yardım. Evelynn gelirse patlarız, geldi Evelynn. Evelynn. Burada Evelynn var lan. İçeride kaldı. Burada içeride. Oynanmaz mı buraya bir? Yok. Smite'ım var. Bir yavaş oynasak belki. Öne girecek ya buraya.
Gidiyorum.
Aa, Zed'de ulti yok mu? Kötü oldu bu ya. Ulti Zed biraz erken atsa iyi olurdu. Kaç kaç kaç.
Öfkenin
Keser bizi. Kaç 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 kaç. Bir tık kötü oldu bu ya. Beyzeyelim burada. Mesela kötüymüş ya. 1-5 oynuyor adam ya. Tamam, şunu da aldım hacı. İyiyiz ya şu an. Yani Herald'ı vermek çok sıkıntı değil de bizim top lane fena filliyor. Ağlıyor ya yarın. Yarın tam toksik ya. Rapor yine ban yesin herif. Tam toksik abi. Sıfır vardı oynuyor. Gank yiyor. Push'ta oynuyor. Ölüyor. Zırlıyor.
madan kaçmalılar.
Sıkıntılanmıştır o büyük ihtimalle. Ormana devam kanka. Sonunda keseriz ha. Vur bakayım geldim. Vur geldim vur.
Korkunun
Gir şuna. Adamı deldik deldik adamı. Ay, al sana free kill. Bak ağlama kanka. Abin geldi taşıyacak seni. Hadi kapa çeneni, taşıma bizim var kardeş. Kes ya. Tam beziksin. Şuradan şuraya çakalım bir de. Yone de çok safe oynuyor oğlum. Yone bildiğiniz şey ya. Aşırı safe oynamıyor mu? Ben hayatımda öyle safe Yone görmedim. Adam E atıp farm alıyor falan. Neyse onu hallederiz. Teki atacağım ona. Bayağı sarıyor benden.
ejderha.
Ya şurada bitti. Şimdi ejderhayı da alacağım. Tek sorun Evelynn ulti basıp çalabiliyor bir şeyleri. Ejderha falan yoruyor yani. Topa ulti atmayıp Herald'a girsem iyi olurdu ya. Yani çok ağlıyor gerizekalı, ondan gittik topa. Aşırı aptal herif ya. Bak bir tane aptal oyun nasıl gidişatını değiştiriyor görüyor musunuz abi? MOBA böyle bir oyun işte. Ölmese, chat yapmasa Herald'ı alırdım. Ultim de kalırdı. Orada 2 ve 2'de kazanırdık. Herald'ı alırdık abi. Midi keser açardık. Oyun biterdi. Oh ne güzel kesiyor. Güzel kesin kesin. Kesin kesin hacı. Ben ejder alacağım.
Asya'nın düşmanları can verecek.
TC çağırıyor. <laughs> Abi çok iyi. Mid'e gidelim ya ejder alıp. Adam red'e mi gitsek mid'e mi? Bence mid'e gidelim. Onu tekleriz. Çok kaşınıyor yöne fed olmaya başladı abi. Yone kaç oğlum, geliyorum.
Merhamet yok.
Kaç geliyorum. Oğlum adam sürekli bir Q şeyi var herifin. Sürekli ya. Öl lan. Yok mu bir şey buna? Ah be. Neyse.
Gerçek suretinle yüzleş.
Öldüm lan. Yunlar öldük. 10 can.
Kendini ejderha avcısı mı sanıyorsun? Gel de görelim.
Abi. Adama bak, bir can koşuyor. Adam redini çalabilir miyiz? Çalarız bence. Dur bakayım. Hit oğlum Yone abi. Şu red'i çalacağım. Bot lane'imiz yeniyor ya bir maç her türlü. Evelynn gelirse öldük. Oynayışa bak. Oğlum var ekstra koşular League of Legends. Yine geldim mi bir de bu herif? Güzel. Şurayı da alayım bari. Hazır. Bu canla oynuyoruz. Adam bu canla oynuyoruz. Oynamaya devam abi. Ha, oynayışa bak. Aa, gözüktük. Tamam bir de koşayım lan, bir eğileyim ben ya.
Fırtına öncesi.
Ama keser bizi galiba diye düşünüyorum. Build'imize bakalım ya abi. Okey. Denesem mi ki ya? Buraya yaklaşırsa deneyeceğim.
Okey. Deneyebiliriz şimdi. Abi öl ama ya. Niye ölmüyor? Öl lan. Sonunda öldü ya. O da ölmedi. Ha öldü, iyi bari. Abi herifler okutmuş gibi ya. Ölmüyorlar. Ben base'leyeceğim. Evelynn gelirse ölürüz. Görünmez çar. Bu da base atalım. Kapa çeneni ya. Yarın ne konuşuyorum, sus. Ne yorucu maç. MC'yi alsam mıydık ya? MC olurdu aslında. Red'imiz var mı? Red'imiz yok da bizim golemi Garen çalmış. Büyük ihtimalle çalmıştır. Çünkü takımdaki tek beyinsiz o. Ne diyorsun ya? Ne diyor ya bu? Ne saçmalığı bir anlasam. Bir de bize gelsin, merak ettim mi? Değil mi? Ezikliyim ya. Bazı insan eziklemek lazım ya.
Ejderhalar.
Ne konuşuyor bu? Bak bekle, beraber atlayalım. Allah belanı vermeye. Yani var ya, Word mi yani? Oraya dojladın, ne oldu şimdi? Garip adamsınız oğlum. Sırf bana ölmemek için gittiler Lucian'a koşuyorlar. Şöyle bir cimarda ortaya atın. Yöne orada oynuyor. Nasıl kuduruyor. <laughs> Çalmak için her şey yapıyor. <laughs> Of of. Neyse. Uğraşmayacağım abi. Bundan ne desem diyeyim, bu gerizekalı için anlamayacak abi. Şu farmı alalım. Base atalım mı? 1700 diyor. Biraz daha para lazım ya. Ne bu salak ya.
Yat oğlum. Güzel. Güzel abi. Değil mi? Tam bitti. Şu kuleyi de alalım. Konuşuyor. Çok konuşuyor herif. Aşırı baş ağrıtıyor. Tam bir embesil ya. 5 yaşına falan. Kuleye tek atıyor bu arada. Çar. Baksanıza. Tamam, ejder almamız lazım. Herald alırmışız aslında ya. Herald ejder. Ult çok iyi değil mi? Morgana bir vurmak için düşündü galiba, sonra korktu. Bulaşmayak buna falan demiştir. Bu çocuk harbi maymun ha. <laughs> Z4-1 oynuyor. <laughs> 700 gol shutdown veriyor. Zed'i basıyormuşum. Kanka zaten öyle ya. Vallahi. Ruh hastası, şizofreni ya. Yazık lan. Ben yazık ya çocuğa. O ne abi? Vallahi buraya gelemem. Ejderha, şu an ejderha var ya. Bak şu an her şeyim ejderha benim arkadaşlar. Biraz asistimiz çok ama. Yani ejderha inanılmaz önemli. Bak sürekli armor müdürencim artıyor. Şu anda 20 oldu. 20 direnci bedava aldım.
Asla yıl.
Tamam, 10 level olmuş. Ben 12'yim. Yok mu kimse ya?
Larına bakmadan.
Geliyorum oraya. Kaç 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 öyle. Allah, kule ne vurdu? Abi kule bozuk ya. Adamı kesseymişim keşke. Shutdown verdik. Kule biraz fazla vurdu ya. Şarjladık galiba. Can çalmayı da kazma mı alsak ya? Can çalma da aldım. Kule bir tık biraz yordu bizi arkadaşlar. Beklemediğim bir hasar yedim kuleden. Neyse, Ejder garibanım oynasın biraz ama Ejder'in fedaması yorar bizi. Az vurduk ya ile. Biraz tanklaşsam mıydık diyeceğim. Yok ya, full AP dedim. Tekleriz. Ya da double off mu verdik? Yok. Aynen double off vermişiz Ez'e. AZ kesti onu. Kes oğlum onu. Kes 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 kes. Bir double off. Niye hasar yemiyor? Adam hasar yemiyor lan. Garip. Şu barona girsek mi acaba ya? Bilemedim chat. Oy. Evelynn iyi vuruyor. Evelynn güzel vuruyor. Yorabilir. Shutdown da al, yorabilir ama hallederiz. Şu mid'e bakalım bir. Bu ne?
Oğlum fena vuruyor lan çar. Çok fena vuruyor lan. O ne? Bu ne nerf ya Rito. Gördünüz mü yediğim hasarı? 1.5 item herif. 2.5'um kesiyordu. Baron istiyor da Baron sanki erken ya. 4 ejder almak istiyorum. Oyun uzasın ya, Baron boş verin. Bunu item alalım.
İlk şanslar.
Görmüyor lan bu. Ya orman dönüyor. Biz de farm alalım lane'den bari. Blue alalım abi. Smite'ımız var. Bunu alalım abi. Yok mu fight might bir şey lan? Evelynn nerede? Vision Ward açacağım. Ne yapıyor bunlar ya?
Öfkemin
Evelynn varken o yapılmaz ki abicim yani. Manyak mısınız? Nesiniz yani? Ev hayatta bir flash alsa çalar.
gazabında
Alabiliriz belki. Burada biri vardı ya. Yone'yi keser miyiz? Gelir mi ki buraya kadar ya? Kaçamaz ki. Abim yine kaçabilir ya. Üf, adam öldü. Ölmüyor ki adam, bir can kaçıyor. Kovalarken öldü.
ejderhayı.
Aa, Ignite öldük ya. Ah, ulan arkadaş neyse. Karma skip mi oğlum, o ne? Üf. Şu ejder alacağım ben. Ne kaldı abi bize? Şunu alacağız. Bu arada iyi olur Yone'ye de bu. Gölge alev alacağız. Ondan sonra Rabon alırız. Biter bu ulti. Büyü nüfus almıyoruz. Garen çok konuşuyor ya. Şu Garen aptalını repleyin ya. Ben bir şey dedim alayım. Red önemli arkadaşlar. Adamlar kaçmasın. Bir de mahvolmuş da aldık zaten. Hiç kaçamazlar. Yone'yi de bayağı düşürdük oyundan ya. Herif iyi oynuyor ama yani baskıladım çocuğu. Bir şey yapamadı pek.
Sonları bir.
Ha, öyle gider raporlayın. Yok.
Çok ağlıyorlar abi. İnsanlar niye bu kadar egoist? Bu kadar ağlamayın oğlum. Çok chat yapıyorsunuz.
Odak.
Aşırı chat yapıyorlar, çok ağlıyor abi. Olmaz böyle. Bir dakika. Ezi keseceğim.
Demacia'nın düşmanları can verecek.
Evelynn de vardı ama yapacak bir şey yok.
Ejderhanın gücü.
<laughs> Çok eğlendim. Evelynn fena fed ama. Atlasar gördünüz mü? Tek yiyorduk. Kule alalım bir. Ezreal, yazık Ezreal ya. İyi dalga geçti çocukla.
Babamın kanı üstüne yemin edin ki
Kule alalım abi. Üf ne vuruyorum lan öyle kuleye değil mi? Tek atıyor çar. Daha itemler bitmedi arkadaşlar. İki item sonra bizim E'ler can yakacak. Ezreal yazık ya. <laughs> İnandı çocuk. Doj moj atıyor şimdi içinde bir can. Kayıtlayıp oradan kesecek.
fırtına öncesi sessiz.
İtem alamıyoruz. Orman yok ya. Bir şeyler dönelim. Bir aldım. İtem bitsin bence. Kaç gold? 200. Morgana'yı keseriz yaklaşırsa. De Zonya'sı var. Çık oğlum hadi camp. Aha. Ezreal'i bir daha keselim abi. Ne var ya anlamadım. Öldük mü? Herif öldü. Ben beyeceğim. İtem bitti. Şaysalar bana Z gelsene. Kim gelmesi ikimiz alırız ya. Bir durun ya. Ne parammış. Ne varmış oğlum bir durun ya. 2 dakika tek atıyoruz millete, bir salın be. Kardeş bir sal sal, ne var olmuş ya.
Benim gibisiyle karşılaşmadım.
LP için canınızı verirsiniz. Allah puan için kafayı yiyorlar ya. Biraz eğlenek be. Bir tek atayım uçayım şöyle kaçayım. Tam kıvama geliyoruz abi. 4 ejder almışım. Adamları yok ediyoruz. Hop baron. Dur ya kardeş.
Karşımda hiç şansları.
Böyle win alıyorsun ha.
Ezik ya. Geliyorum hacı. Şuradan tarayak. Aatrox kesebilir bu arada. Düzgün oynasa keserdi. Düzgün oynasa ama exhaust yedi. Burada bir şeyler var mı? Oğlum buraya kim ward atmış ya? Kanka Aatrox normal kanka, adam fet yani. 3 atar. Atar ölmüş mü iyi bari. Nereden ne lan bu? Lan adam görünmez oldu. What? Adam nasıl blind yere düştüyse herif görünmez oldu arkadaşlar. Saçmalama. Ne vuruyorum lan? Üf. Ejderha ya. Harbi ejderha. Aha Evelynn gel oğlum buraya. Bum. <laughs> Oğlum ne biçim para geliyor önümden. 1200 gold olmuş. Gidiyorum ben ya. Pot artışı staff alacağım. Maç bitecek. Bana dokunmuyorlar korkudan.
Korkunun
Ağlıyor bu ya. Gelen ağlıyor ya. <laughs> Adam bok gibi oynuyor. Fitliyor. Taşıyoruz yine saygısı yok. Nasıl bir egoist bir köpekse. Sıfır saygı herif yani. Sıfır. <clears throat> Köpeği kesin ya. Bak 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 base'de geziyor gelin. Dönüşemedik mi ya? Kim var? Evelynn var. Yone var. Keseriz ya bence ikisini de. Güçlüyüz yani. Boom! <laughs> Aa, neyse bitirelim ya. Çok eğlendik. Çok eğlendim ya. Kuleye var ya ne vuruyor baksanıza. Oh farma bak 280 farm atmışım. <laughs> Oh. Boom. 900 Garen. GG. Güzel abi eğlendim. Eğlendim eğlendim. Yani hayvana cidden çok zevkli ya. Late'de yani üstünüze atlıyor abi hiçbir şey yapmıyorsun. Çünkü fazladan can geliyor. Ejder'in hepsini aldık. Oradan 25 armor mu büyüdün önce öyle bir şey geliyordu galiba. 25 mi 30 mu? Bayağı fazla geliyor yani. Tank da oluyoruz. Cidden çok iyiydi ya. Eğlendim abi. Şu Garen köpeğini raporlayacağım ama belki ban yer. Bu adamı permala Yot. Lito. Tamam güzel abi. Şöyle bir tane görüşürüz. Bay bay.